Büyüdük falan. Ne oldu? Buraya sığmıyoruz. Biraz daha başka yere gidelim derken beni böyle hayat buraya itti. Yani ben bir kişiye özel ders vererek başladım bu tesise. Fırsat gördüğünüz her işe girerseniz eğer birçok tavuğun peşinden koşmuş oluyorsunuz. O zaman da hiçbir tavuğu yakalayamıyorsunuz yani.
Bravo.
Bence bir şeyin peşinden gidip o işte çok iyi olmaya çalışmak lazım. Ha, o zaman hayat size zaten, ya da iş diyeyim, hayat değil de iş size şunu getiriyor. Ben dizi izlerken saat 11'de vatandaş bilmiyor ki o sorunun cevabını aslında gerçekten Balaban veriyor yani, <laughs> tamam mı? Oraya gelene kadar bütün kemiklerini kırıyorsun. Yani oraya gelene kadar herkes yemek yerken sen diyet yapıyorsun. Oraya gelene kadar herkes gezerken sen uyuyorsun. Diyorum ki bak dostum, benim geçtiğim bir tünel var. Desem ki ben o tüneli şu an onda biri zorluğa düşüreceğim. Sen o tünele ayağını atmazsın belki diyorum bak.
Merhaba, bugün Ertan'la birlikteyiz. Ertan Balaban, Ertan diyorum. Ertan Balaban, Balaban Solid Sports'un kurucusu. Kendisi kendisini epey anlatacaktır. Çünkü Türkiye'de bayağı bir ilki gerçekleştirmiş biri. Merhaba Ertan.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Abi ben sana birazcık hani böyle şey sormak istiyorum. Hani kendi hikayeni anlatır mısın? Öncesinde konuştuk, bayağı ilkleri başardın Türkiye'de. Birazcık seni tanıyabilir miyiz? Zor soru. Zor soru <laughs> olduğunu da söyledin bana.
Yani evet, kendini tanıtır mısın tabii zor bir soru. Ama şöyle kısaca, kimsenin başını ağrıtmadan şöyle özetleyeyim durumu. Ben Amerika'da yaşıyordum. 8 yıl orada üniversite hayatı yaşadım ve tabii ki sporla uğraştım. Çok seviyorum çocukluğumdan beri. Özellikle dövüş sporlarını. Van Damme filmleri izleyerek büyüdüm. Ve Türkiye'ye geldiğimde orada yaptığım sporların burada olmadığını keşfettim. Aslında birçok girişimde böyle olmuştur. Yani siz çikolata yemeyi seviyorsanız eğer ve burada bulamıyorsanız belki de onu getirmek istiyorsunuz. Ya da başka bir sanatla ilgili bir şey olabilir, getirmek istiyorsunuz. Ben de sporu sevdiğim için kendi etrafımdaki insanlara öğretmek istedim bu işi. Asıl mesleğim işletmeciyim, pazarlamacıyım ama bunu bu seneye kadar icra etmedim yani diyebilirim. İşletmeciliği yaptım ama sporculukla başladım kariyerime. Ve etrafımdaki insanlara öğretirken bu bir şekilde benim mesleğim haline geldi. Daha sonrasında tam 10 yıl önce Balaban markasını kurdum. Ve ilk başta dövüş sporları, daha sonra CrossFit'in içine girmesiyle şu anda 26-27 tane grup dersinin pole fitness, pilates, normal fitness gibi, çocuk dersleri gibi birçok dersin içine girdiği bir aslında kulüp, ama ben buraya okul diyorum, haline geldi. 10 yıllık bir mazisi var. Çok farklı yerlere İstanbul'da Salonlar açtık. Güzel lokasyonlara. Pandemi zamanında biraz küçüldük ama burada çok büyüdük. Ve spor sektöründe de bilmiyorum siz daha önce duydunuz mu? Ama bir yere ismimizi yazdık. Çünkü gerçekten ekip arkadaşlarım olsun, bu işteki know-how'umuz olsun. Hem ilklerden biriyiz, hem de bu işi gerçekten dünyada nasıl yapılıyorsa en iyi şekilde araştırıp, öğrenip, yurt dışında eğitimleri alıp, yurt dışına eğitmenler getirip en iyi şekilde yapmaya çalıştık. Ve buradan da başka iş kolları bize açıldı. Ben kişisel olarak belgesel çekmeye başladım dövüş sporlarıyla ilgili. Daha sonrasında bir YouTube kanalı açtım. İçerik üretmeye başladım. Aynı sizlerin yaptığı gibi. Ve asıl konumuz olan buraya gelen bütün üyelerin ekipman ihtiyaçları oldu ve Türkiye'de bu ekipmanları nereden bulacağım dedikleri zaman ben onlara ekstra efor harcayarak bu ekipmanları bulmaya çalışıyordum. Çünkü adamın iyi bir şekilde ya da kadının iyi bir şekilde spor yapması için o boks eldivenine, o tayta, o işte ne bileyim havluya, dumbbell'a ihtiyacı oluyordu. Evine belki bir şey almak istiyordu. Ben de dedim ki yani bir marketplace açayım ve bir e-ticaret sitesi açayım. Balaban Store'da ondan sonra açtım ve şu anda da hem kendi üyelerimize hem de kendi olmayan üyelere, yani insanlara, spor yapan insanlara hizmet veren bir e-ticaret sitesi haline geldi.
Bu çok vizyoner bir hareket. Yani genelde insanlar hani spor salonları bir servis alanı olarak görüyorlar.
Hı hı.
İnsanlar buraya geliyorlar, işte sporlarını yapıyorlar vesaire vesaire, hizmeti alıyorlar, sonra gidiyorlar.
Evet.
Oysa siz hani Balaban olarak, marka olarak bir çapraz satış yapıyorsunuz ve hani insanlara bir farklı benefit sunuyorsunuz.
Evet.
Bu fikir nereden doğdu? Bir de Amerikalı kafası aslında. Amerika'da eğitim almanın birazcık böyle bir şeyi var.
Tam onu diyecektim. Aslında benim için belki de orada büyüdüğüm için, yani 18 ile 26 yaş arası orada yaşadığım için benim için çok basit bir düşünce. Ben orada herhangi bir müzeye girdiğim zaman, herhangi bir oyun yerine girdiğim zaman, hatta bazı sinema salonlarına bile giriş çok rahat ama çıkış dükkandan çıkıyorsunuz, store'dan çıkıyorsunuz. Yani size çıkarken bazı şeyler sunuyorlar. Diyorlar ki hani bunu sevdiyseniz eğer bunları da alabilirsiniz. Niye? Çünkü o anda etkiliyorlar sizi. Yani onu izlediğiniz, o trene bindiğiniz ya da o fotoğrafı çektiğiniz zaman size orada etkiliyorlar ve çıkarken de onunla ilgili bir merchandise, bir ekipman, bir anı satmaya çalışıyorlar.
Hı hı.
2 gün sonra belki bunu almazsınız çünkü onun etkisinden çıkarsınız ama o anda alabiliyorsunuz. Ben de o yüzden spor salonlarının girişine çıkışına storelar koymaya başladım. Fakat bu storelar bizim için yeterli olmamaya başladı.
Hı hı.
Çünkü her şeyi stoklayamadım. O yüzden de bunu bir online store haline getirip kendi üyelerime bile iPad üzerinden satmaya başladım. Fakat Türkiye'de özellikle dövüş malzemelerinin bir marketplace'i yoktu. Yani işte büyük marketplace'ler satılıyordu. Amazon, Trendyol gibi falan filan. Ama o da çok spesifik bir alan olmadığı için insanlar yurt dışından sipariş veriyorlardı. Fakat Türkiye'de Çok iyi tedarikçiler vardı, distribütörler. Ama onlar da kendi pazarlamalarını yapamıyorlardı. Ben de onlardan ürün alarak, pazarlamaya yaparak ve onları bir marketplace'e oturtarak aslında onların bile çok daha fazla satış yapmasına yol açtım ki bahsettiğim e-ticaret sitesinde benim ürettiğim tek bir ürün yok. Zaten başkalarının ürettiği ya da distribute ettiği ürünler var.
Hı hı.
Fakat onların müşteriye ulaşmasını sağladım. Önce Balaban'la, daha sonra da kendi üyelerim olmayan spor sektörüne ben kendi markamla ulaşabildiğim için daha sonra o ürünlerin o insanlara ulaşmasını bu marketplace sayesinde sağladım.
Peki bu marketplace'i açarken yani fiziki olarak zaten hani birkaç spor salonu, sonra buradaki hani işte çıkıştaki şey, bunu dijitale taşımak aslında birazcık bahsettin ondan ama dijitale taşımak nasıl bir karardı?
Evet. Evet.
Nasıl bir süreçten geçtin?
Evet.
Hani bunu hakikaten Türkiye'de dövüş sporlarının toplam olarak satıldığı, böyle toplu olarak satıldığı bir yer yok.
Evet.
Biraz da bize bunun e-ticaretleşme sürecini, buna nasıl karar verdin, nasıl bu noktaya geldin?
Evet.
Biraz oradan bahsedebilir misin?
Girişimlerin hiçbiri ticari olmadı yani. Belki bu doğru bir şey değil ama ya bunu kursak gerçekten para kazanırız gibi olmadı. Çünkü ihtiyaç da oldu. Yani Balaban Solid Sports'ta spor yapan bir üyenin çok kolay bir şekilde o malzemeye ulaşmasını istedim ben. Çünkü boks sporuna başlamak istiyor ama ekipman eksikliği varsa belki üye demotive oluyor. Yani diyor ki ya ben boks eldiveni bir yurt dışına gideceğim 5 hafta sonra, oradan alayım da öyle gireyim başlayayım diyor yani. Aslında ben orada ana işimi yapmamış oluyorum. Yani o adama servis veremiyorum.
Hı hı.
Aslında ben marketplace'i o adama o ürünü ulaştırıp onu bir an önce spora başlatmak için açtım. Yani benim çünkü ana gemim spor salonu. Fakat şunu gördüm. Gerçekten bu konuda çok ciddi eksiklikler var. O yüzden de benim üyem olmayan birçok insanın ilgisini çekti. Eşim de bu işi yapmak istedi. Dedi ki yani asıl bu işi ben yapmıyorum. Şu anda kredisini de ben almayayım. Sonra izleyip <laughs> bak her şeyi anlattın, ben yapıyorum.
Ben çok doğru.
Ben işin başlangıcını yaptım. O da dedi ki tamam o zaman sen dedi spor salonu uğraşıyorsun. Ben de e-ticaretle uğraşayım dedi. Ve biz oraya çok daha farklı markalar sokmaya başladık. O markaları sokmamızın sebebi de yani zaten üyenin opsiyonları olmasını istiyorduk. Hem de bazı insanlar fikir değiştirebiliyor. Yani işte ben bu malı daha fazla getirmek istemiyorum diyebiliyor. O yüzden ben de hep orada ürün tutmak için 8-10 tane bu işi yapan insanla anlaştım ki bunların 2 tanesi bile malı çekemese, getiremese bile ben orada en azından üyelerime ve bu siteye giren insana bir şey sunmak istedim. Aslında bir marketplace oluşturmak o kadar zor bir şey ki bizim hedefimizde kendi ürünümüzü üretmek ya da işte distribute etmek bir markayı vardı. Ama bu işe girince anladım ki kendi pazarlamasını yapamayan birçok temsilci var Türkiye'de. Adam getirmiş markayı ama nasıl satacağını bilmiyor yani. Trendyol'a koyuyor falan filan ama o da onun için yeterli bir hacim değil.
Değil.
Ben bu sayfayı açınca bize mail atmaya başladılar. Balaban Store olduğumuz halde dediler ki ya ben de buraya koymak istiyorum ürünümü falan. O zaman iş bizim için biraz daha büyüdü. Aslında kendi ihtiyacımdan doğan bir şey başka bir business haline geldi.
Aslında çok da tam doğru iş öyle kuruluyor yani. İş kurmak için kurmuyorsun.
Kesinlikle.
Bir ihtiyaca cevap vermek için kuruyorsun ve sonra hani o bir yerden büyüyor.
Kesinlikle. Ben 15 yıl önce spor salonunu kurmadım. Kendi arkadaş çevreme yaptığım sporları yapabilmek için ders vermeye başladım. Yakın arkadaşlarıma. Neden? Çünkü Amerika'da yaşıyordum. Buraya geldim, kimse sporu bilmiyor. Dedim ki yani 4-5 tane adama öğreteyim ki ben bu sporu yapabileyim yani. Sonra ondan arkadaşlar istemeye başladı. Şimdi zamanımı veriyorum. Onlar da diyor ki tamam abi biz özel ders alalım. Peki falan filan derken büyüdük falan. Ne oldu, buraya sığmıyoruz. Biraz daha başka yere gidelim derken beni böyle hayat buraya itti. Yani ben bir kişiye özel ders vererek başladım bu tesise. Aslında en güzel işler organik şekilde böyle kuruluyor. Yani ben mesela karşıma biri otursa ya şu işte çok para var bu işe girmeyiz dese ben o işin başarısız olacağına %99 eminim yani. Ama birinin kahveye, mesela kafe açmak çok iyi abi, kahve işi çok para getiriyor dediği zaman ben diyorum ki yani gelecekte batacak bir profil bu yani. Ama biri gerçekten kahveye çok önem veriyorsa, gidip Küba'ya onu araştırıyorsa, ne bileyim kendisi önce yıllarca eğitim alıp hiç ondan para kazanmadan önce para harcıyorsa, bu işin kitaplarını okuyorsa, o işe kafa yoruyorsa o da benim için potansiyel büyüyecek bir şirkettir yani. İnsanlar birazcık işin detayına, derinine inmeliler yani. Yoksa ticari odaklı ya bu işi yapsak iyi iş olur falan bence başarılı bir iş haline gelmiyor hayatta.
Ya buradaki aslında benim soracağım şey bir yandan da şu. İnsanlar buna ilgi gösteriyorlar değil mi?
Evet.
Hani buraya gelmeden önce yaptığınız işin bir yere dokunduğunu görüyorsunuz. Yani Balaban Store'u açtıktan sonra aslında hani buradaki servisinizin de kalitesinin arttığını görüyorsunuz.
Evet. Tabii ki. Tabii ki. Ya ben şuna inanıyorum. Herkes bildiği işi yapmalı ya da yapmak istediği işi önce öğrenmeli. Ekstra işler yapılabilir ama bu ekstra işler bence bazıları buna katılmayabilir. Şey değil mesela ya ben burada spor salonu yapıyorum da işte ama şurada inşaat yapayım, inşaatta para var falan. Ya da kahve işinde para var yani ben değil de şöyle olabilir. Zaten her işin farklı yan işleri olabilir.
Hı hı.
Örnek veriyorum, ben burada insanlara spor yaptırıyorsam spor malzemeleri satan bir e-ticaret sitesi bu işin bir yan işi aslında. O ekstra bir iş olmuyor aslında. İşi büyütmüş oluyoruz. O yüzden ekstra böyle buna yakın işler yapmaya çalıştım. Yoksa fırsat gördüğünüz her işe girerseniz eğer birçok tavuğun peşinden koşmuş oluyorsunuz. O zaman da hiçbir tavuğu yakalayamıyorsunuz yani.
Bravo.
Bence bir şeyin peşinden gidip o işte çok iyi olmaya çalışmak lazım. O zaman hayat size zaten, ya da iş diyeyim, hayat değil de iş size şunu getiriyor. Bu insanların ekipman ihtiyacı var. Ne yapalım? İşte bir store açalım. Ama bu insanlar eve gidince evden sipariş ver. O zaman bir e-ticaret sitesi açalım. Yani aslında talep geldikten sonra arz oluşturmak çok daha mantıklı bir şey. İnsanlar arzı oluşturuyorlar. Yani diyorlar ki ya işte ben bir ofis kurayım, en güzel eşyaları koyayım, onu bilgisayar koyayım falan.
Ama talep yok.
Müşteriler de, müşteri gelir. Ben bu ürünü üreteyim, ürün çok iyi abi, müşteri bulurum falan. Abi yok. Yani önce Bence talebi biraz oluşturup işi başlatmak gerektiğini düşünüyorum ben.
Öbür türlü zaten zengin çocukluğu oluyor birazcık. <laughs>
Girişimcilik ama nasıl girişimcilik bilmiyorum. O konuşan girişimciler var ya böyle parayı koyup.
Biraz öyle. <laughs> Evet.
Doğru girişimcilik bence sıfırdan olan girişimcilik abi.
Eyvallah. Peki bu noktada ideasoft'u seçme kararın nasıl oldu? Birazcık da ben oraya gelmek istiyorum. Hani e-ticarete girmeye karar verdin.
Tamam.
Çok güzel bir iş modelin var.
Evet.
Kendi ana gemini, amiral gemini destekliyor bu iş.
Evet.
Oturdun, ideasoft'u nasıl seçmeye karar verdin? Birazcık da oraya Lütfen.
Dürüst olacağım bu konuda ve insanlar da aslında bunu dinleyip tam olarak anlayabilirler. Şimdi ben Amerika'da bu iş nasıl yapılıyorsa öyle yapmaya çalışıyorum. Ama Türkiye'ye göre bu işi modifiye etmek zorundayım ve lokal olmak zorundayım. Yani Amerika'daki adamın tam yaptığını yaparsam olmaz. Onu örnek alıp gittim Amerika'daki bütün en iyi spor salonuna gezdim. Kendi coğrafyama bunu uyarlamalıyım, tamam mı? Starbucks geliyor buraya, Türk kahvesi yapıyor. McDonald's geliyor, köfte burger yapıyor, değil mi? Şimdi biz de, ben Ideasoft'u iyi bilmediğim dönemlerde, çünkü biz sayfayı açalı da bayağı zaman geçti. Yurt dışında Amerika'da yaşadığım için oradaki bu işi en iyi yapan firmalarla çalıştık. Ve gerçekten de işlerine çok iyiler yani. En az ideasoft kadar iyiler. Fakat entegrasyon konusunda sorun yaşamaya başladım. Çünkü bunun bankası var, mobil postu var, Türkiye'deki adreslerin girmesi var, dili var, rengi var, birçok şey var. Tamam mı? Sonra eşime dedim ki bak biz bir araştırma yapalım. Eminim lokal olarak da bu işi bu şekilde yapan, bu seviyede yapan bir firma vardır dedim ve araştırma sonucu karşıma çıktı yani. Herhangi bir kulaktan duyma bilgi yoktu.
Değil.
İyi bir pazarlama stratejisi var ki bugün siz de dijital mecrada benle bu röportajı yapıyorsunuz.
Eyvallah.
Bu çok değerli bir şey çünkü asıl son kullanıcının ne hissettiğini, neden bu fikre sahip olduğunu diğer potansiyel girişimcilere anlattırıyorsunuz. Aslında bunun onlara faydası olduğunu düşünüyorsunuz ki onlar da belki karar verirken buradan feyz alabilirler diye düşünüyorsunuz.
Tam bunu düşünüyoruz.
Eminim.
<laughs> Eyvallah.
Güzel bir strateji. Ve gerçekten de geçiş yaptıktan sonra birçok şey bizim için kolaylaştı. Bunun örneklerini eşim daha iyi bilir. Çünkü o net olarak admin paneli kullandığı için bana ya evet hakikaten haklıymışsın. Bizim lokal bir firmayla çalışmamızda fayda var dedi. Bir de ben de birazcık milliyetçilik dersem çok sert olur ama sonuç olarak benim ülkemde bu işi çok iyi yapan bir firma varsa ben gidip Amerika'da bu işi çok iyi yapan bir firmadan bu servisi alacağıma Türkiye'deki firmaya ödeme yapmayı tercih ederim. O yüzden Ideasoft'ta geleceği görmüş ve herhangi bir bireyin herhalde kendi kendine bile evde bir ürünü satabileceği bir web sayfası, e-ticaret sitesi kurabileceği Kolay bir modelleme yapmış. Bu da girişimciler için çok kolay bir şey. Çünkü sizin gidip de bir yazılımcıya sıfırdan bir şey yazdırmanız, paneller oluşturmanız çok zor ama bir template sistem yapıp, ki bunu Amerika çok yıllar önce yaptı. Herhangi bir ev hanımının bile, ki tahmin ediyorum müşterileriniz vardır, ya da benim gibi bir girişimcinin bile bunu yapabilmesini sağlamak önemli bir şey.
Var çok.
Yani hem sizin adınıza önemli müşteri açısından hem de bence girişimciler için önemli bir şey.
Peki bu noktada şey, hani benim aslında öğrenmek istediğim şeylerden birazcık ilginç hikayelerin olduğunu biliyorum. İşte az evvel anlattın, eşine ringde teklif etmişsin evlenme falan.
Evet, evet.
Biraz birkaç anekdotun var mı hani şeyle ilgili?
Şey zannedecekler, her şeyi ringde yapıyorum. Ben röportaj.
<laughs> Röportaj ringde, evlilik teklifi.
<laughs> Tabii her şey ringde.
Burada yatağı var Ertan Bey'in, burada uyuyor.
Aynen. <laughs> Aynen.
<laughs> Öyle uyuyormuş.
Yok yok. Aynen.
Abi böyle bir iki anekdotundan bahsetsene bize. Bu süreçte neler yaşadın? Hani tedarikçisiyle, müşterisiyle birazcık insanlar onlardan hani hem ya bu tip zorluklar hem bunlar bir süre sonra da insana hani eğlenceli hikayeler gibi geliyor.
Bizim en zorlandığımız kısım, biz ilk başta bunun matematiğini pek iyi yapamadık. Ve dedik ki tamam, biz ürünü alalım. Benim burada spor salonu bulunduğu yerde depolarım var. Aynı zamanda aşağıda kargo var. Aynı zamanda burada muhasebe var. Aynı zamanda burada resepsiyon var. Yani aslında ikinci şirket kurarken ben eşime dedim ki bak, depoda mal olabilir. Mal yukarı çıkabilir resepsiyona. Resepsiyon onu paketleyebilir. Muhasebe çıkışını yapabilir. Resepsiyonist buradan alıp kargoya atabilir ve gönderebilir. Yani aslında ikinci şirketin işini de birinci şirketin yüklenebilir dedim. Ve bu şirket o şirkete yardımcı olur. Yoksa siz bütün bu departmanları baştan kurmak zorundaydınız.
Sıfırdan kurmanız gerekiyor.
Ama şunu hesaplamadım: customer service. O konuda da eşim devamlı o konuşmaları yaparak müşteriyle onları rahatlatmaya, sorunlarını çözmeye çalıştı. Hani bu eksikliği yaşadığım için anlatıyorum. Belki de böyle bir sistem kurulduğu zaman müşterinin muhatap olduğu hız, kişi çok önemli.
Hı hı.
Ben şu anda bir e-ticaret sitesi kursam, bir kargocum oluyorsa ikinci kişiyi hemen müşteri muhatabı olarak işe alırım diyebilirim.
Telefonlara baksın, insanların sorularına cevap versin.
Hemen. En önemli soru çünkü bence.
Değil mi? Sonuç itibariyle insanlar bir ürün alıyorlar ama o ürünü her yerden alabilir.
Alabilir, evet.
Ama hizmeti ancak işte kaliteli yerden.
Aynen öyle. Tabii mesela boks eldiveni aslında böyle bizim sitede şöyle komik bir şey oluyor mesela. Ben mesela saat 11 olmuş, dizi izliyorum. Ondan sonra Balaban Store deyince mesela böyle şey zannediyorlar. Böyle arkasında 30 kişinin çalıştığı firma gibi bir şey zannediyorlar. Aslında arkasında benim eşim var. Oraya bize saat 11'de şirket telefona WhatsApp'tan mesaj geliyor. İşte eldiven alacağım. İşte 16 oz mu alayım, 14 oz mu alayım? İşte 90 kiloyum falan, tamam mı? İşte adam yazıyor, diyor ki sabah büyük ihtimalle cevap verirler falan filan. Yüklü de sipariş verecek. Tamam, Sahra diyor ki ya bayağı bir sipariş verecek falan, bu soruyu soruyor. Yani belki o soruyu çözersem hani siparişin hepsi geçecek. Ben dizi izlerken saat 11'de Ha, vatandaş bilmiyor ki o sorunun cevabını aslında gerçekten Balaban veriyor yani, <laughs> tamam mı? Ondan sonra orada diyorum ki kaç kilo? 90, bence 16 uzatsın falan diyorum. Sahra da böyle müşteri görevlisi gibi işte oraya diyor ki işte efendim hanımefendi 90, tak sipariş tutuyor, sağ, sağ ol diyorum, dizi izliyorum ya burada falan. Yani bu benim utanarak anlattığım bir şey değil. Benim gurur duyarak anlattığım bir şey. Çünkü günün sonunda iş yapmak o kadar kolay bir şey değil yani. Gerekiyorsa 11'de de o konfor zonundan çıkıp orada o diziyi durdurup tek bir insanın ihtiyacına cevap verirsen yarın bir gün belki binlerce kişi o eldiveni alacak. Orada ya neyse ya yarın cevap veririz hiçbir zaman demedim yani.
Zaten binlerce kişi o bir kişilerden oluşuyor.
Evet, o yüzden hiçbir zaman demedim ki yani yok yarın veririz boş ver yat. İşte dizini izle demedim. Ve sanki böyle orada bir ofiste 24/7 çalışan birileri varmış gibi cevap verdik ve karşı tarafta dedik ki yani çok teşekkür ederim ya ben bu saatte cevap beklemiyordum. Hani belki sabah yazarsınız diye düşündüm. Saat 11'de cevap geldi. Sanki bizim işte orada bir call center var. Birileri ilgileniyor gibi. Ve o müşterilerde baktım sonra gerçekten geri dönüş yapıp bizden devamlı alışveriş yapıyorlar. Bunun sebebi oradaki hizmet.
Eyvallah, çok güzel anlatıyorsun. Peki temel sorularımdan biri en sevdiğim. Ne bekliyorsun? Hedefin ne Balaban Store'la ilgili? Çünkü belli ki 1, 5, 10 yıllık planlar yapan birisin.
Evet.
Bundan sonra nereye götürmeyi planlıyorsun?
Şimdi Balaban Store'la ilgili plan aslında şu. Yine hizmet. Çünkü gerçekten Amerika'da baktığımız zaman şu anda Avrupa'da da öyle ama Amerika'da çok fazla, Dubai'de aynı şekilde çok fazla bu konularda online store var. Mesela ben bir giriyorum, inanılmaz eldivenler, inanılmaz şortlar. Yani adam hani spora başlayacak ya böyle keyif alıyor ya. Şu şortu alsam diyor. Ya o bile bir lifestyle yani. Nedir? Adam doğaya gidiyor değil mi? Böyle kıyafetler alıyor, outdoor falan.
Outdoor bilmem neler.
Bu iş sadece o doğaya gitmek değil yani.
Değil.
Buraya sadece gelmek değil. Onu yaşatmak istiyorum insanlara. Yani hiç kar almadığım, hatta kafa kafaya çıktığım ürünleri bile bazen siteye koyuyorum. Eşim bana diyor ki ya bu üründen biz bir şey kazanmıyoruz diyor. Ben de diyorum ki o ürünün sitede ben bulunmasını istiyorum. O adamın oraya ulaşmasını, onu alabilmesini istiyorum diyorum. Yani aslında o servisi vermek istiyorum. Şimdi burada şöyle bir amacım da var. Biz inanılmaz yurt dışından gelen malları satıyoruz.
Hı hı.
Şimdi Türkiye'de aynı şekilde tekstil konusunda, aynı şekilde ekipman konusunda üretebilen çok fazla insan var. Ama bu insanların ortak özelliği ne yazık ki üreticiler pazarlama, pazarlamacılar üretim yapamıyor.
Hı hı.
Ya bunu yapmaya çalışanlar da çok nadir ama hiç böyle çok fazla başarı hikayesi bilmiyorum. Çünkü bunlar çok ayrı şeyler birbirinden. Yani bir adamda böyle bir mühendis kafası varsa o adam o malı nasıl satacağını bilmiyor. Ama o adamda satış pazarlama kafası varsa çok hızlı üretim bandının ya da o Ar-Ge'nin sabrını gösteremiyor yani, anlatabiliyor muyum?
Gösteremiyor.
O yüzden çok iyi üreticiler olduğunu düşünüyorum Türkiye'de.
O üreticiler beni bulursa eğer ve ben onları bulursam ya da tekstil olsun, ekipman olsun, sporla ilgili birçok insanın oraya ürün koyup orada ürünlerini satabilmelerini sağlamak istiyorum.
Şahane.
Sadece çok büyük marketplace'lerde değil, özellikle mesela biz şimdi giriyoruz, spesifik mesela diyelim kampla ilgili sayfalar var.
Hı hı.
Kamp malzemeleri Amazon'da satılıyor. Trendyol'da satılıyor ama kampla ilgili çok iyi siteler var. Bilen adam Amazon'a giriyor. Ne yapıyor? Kamp sitesine giriyor. Diyor ki bu adamlar getirdiyse en son şey getirmiştir. Ya da orada bir bilgi verir, blog var, bir şey var.
Hı hı.
Oraya giriyor. Spor konusunda da böyle bir sayfanın olmasını istiyorum ve gerçekten bu işi bilen, ilgilenen insanların o store'a girip hem bilgi almasını hem de istediği ürünlere ulaşabilmesini istiyorum. Ve girişimcilerin ve üreticilerin de ürünlerini satabilmelerini sağlamak istiyorum.
Sonuç itibariyle geleceğe dönük hani insanlar o aslında şeyden bıktılar biliyor musun?
Evet.
Hem yasa da yeni yasa da biraz büyük sitelerden, Trendyol'dan, Amazon'dan filan bundan dolayı herkes daha uzmanı olduğu.
Evet.
Ya şöyle bir şey düşün. Hani şarküteriye gidiyorsun, peynir daha güzel. Ama hani büyük bir markette yine peynir var ama hani kalitelisini istiyorsan hala gidip şarküteriden alıyorsun.
Evet. Öyle. Benim spor salonum da mesela şarküteri. Gerçekten kaliteli bir iş istiyorsanız burası 1350 metrekare. 25.000 metrekare bir spor salonu değil. Ama ben her zaman söylüyorum yani. Ben diyorum hani kaliteli bir peynir ya da güzel bir şarap almak istiyorsan 5M Migros'a gitmiyorsun. Bakkala da gitmiyorsun. Aynen.
Şarküteriye gidiyorsun.
Burası da şarküteri. O yüzden e-ticaret sisteminin de ben aynı şarküteri gibi olmasını istiyorum. Bu bir strateji. Yani 5M Migros kötü demiyorum.
Evet, anladım.
Bakkal da kötü demiyorum. Ama benim stratejim fiziki olarak da buydu. E-ticaret olarak da bu.
Hep butik kalmak.
Evet, ben bunu seviyorum.
Eyvallah. Benim son sorum şey, biz ya sen bayağı bir şeyler yapmış bir adamsın. Hani Türkiye'ye işte MMA'yi getirmiş, bayağı enteresan kafası olan bir adamsın.
Teşekkür ederim.
O yüzden gençlere ama daha çok böyle hani yeni işlere başladık.
Evet.
Şu anda 18-20 yaşına indi artık girişimcilik şeyleri.
Evet.
Ya böyle bir trik versene, desene abi şunu şunu yapmak. Çok çalışın, güzel trik. Comfort zone'dan çıkın, güzel trik.
Evet. Evet.
Ama böyle bir ne dersin yani?
Evet.
Ben 20 yaşındayım, bana anlat.
Evet. Şarj var mı?
<laughs> Eyvallah.
<laughs> Gençler deyince diye. Abi şimdi ben gerçekten şöyle özetleyeyim. Buraya beni ziyarete gelen 25 yaşında bir genç mesela bana şey diyebiliyor. Abi çok şanslısın ya. Gerçekten. Bu arada şanslıyım tabii ki yani. Şans bir faktör. İşte belgesel yapıyorsun, televizyonlara çıkıyorsun, insanlar seni tanıyor, YouTube yapıyorsun, sosyal medyan güçlü. Abi inanılmaz bir yere sahipsin. 35 tane insan çalışıyor burada falan filan. Diyorum ki bak dostum, benim geçtiğim bir tünel var. Desem ki ben o tüneli şu an onda biri zorluğa düşüreceğim. Sen o tünele ayağını atmazsın belki diyorum bak. Kimseyi küçümsemek için değil, yanlış anlamayın. Ama ben şunu görüyorum. İnsanlarda gerçekten Bir şey yapma isteği var. Sporcu olarak da böyle. Ben çok insan gördüm. Ben MMA sporunu yaparken çok insan geldi, ben dövüşçü olmak istiyorum, ben bu sporu icra etmek istiyorum diye. Ama devam ettirmediler. Çünkü neden? Dışarıdan görünen çok güzel. Perdeler arasından çıkıyorsunuz, dumanlar, maçta siz varsınız, 15 bin, 20 bin kişi sizi izliyor, adınızı bağırıyor, müzik seçiyorsunuz, müzik çıkıyorsunuz falan. Adamı yeniyorsunuz, elinizi kaldırıyorlar. Ya böyle var ya, yani şu anda dünyanın en zengin adamını bile o sahneye bıraksan der ki yani ben bunu yaşamak istiyorum, yani varlığımın yarısını al. O kadar büyük bir duygu. Ama oraya gelene kadar ya da bir tenisçi olabilir. Ben dövüşçü olduğum için bu örneği verdim, tamam mı? Wimbledon'da oynuyorsun, NBA'de oynuyorsun, dönüyorsun, bütün tribün seni alkışlıyor falan. Abi ne kadar şans. Abi oraya gelene kadar bütün kemiklerini kırıyorsun. Yani oraya gelene kadar herkes yemek yerken sen diyet yapıyorsun. Oraya gelene kadar herkes gezerken sen uyuyorsun. Oraya gelene kadar herkes sosyalleşirken sen kamplara giriyorsun. İnsanlar bunu görmüyor. Gelelim şimdi iş hayatına. İş hayatında da ben gençlerde şunu görüyorum. O tavuk örneği çok önemli. Ben 15 yıldır aynı işe konsantreyim. 15 yılki motivasyonum hiç değişmedi. Hala buraya geliyorum. Bugün aşağı kattan yukarı masa taşıdım. Arkamdan böyle çalışan arkadaşlar koşuyor ben alayım falan diye ama ben keyif alıyorum ondan. Dışarı gittim, biraz dizayn ettim. Daha farklı oldu, böyle ahşap masa koydum, onun yerini değiştirdim falan. Bana keyif verdi. 15 yıl önce hangi motivasyonla buraya geliyorsam hala öyle geliyorum. Ve işime hala konsantreyim. Cumartesi günü işteyim. Belki yarın da uğrayabilirim buraya. Ama ben şunu görüyorum bazı arkadaşlar. Şimdi Z jenerasyonu falan diyoruz, haksızlık ediyoruz. Bazıları öyle değil çünkü. Genellemeyelim yani, stereotip yapmayalım. Ama geliyor bana bir sene bir şey anlatıyor. 2 sene sonra başka planı var. Bir sene sonra başka planı var. Ya da bir şey yapıyor. Tam başarılı olacak yani tam o ivme kırılacak o duvar. Çünkü kolay değil. Yani diyet de öyle. Diyet yapıyorsun. Bir yerde diyorsun ki artık bırakayım. Ama karın kası çıktıktan sonra mutlu. Ama çıkmayana kadar bırakıyor. Önemli olan işte o duvarı aşmak. Demek ki konsantre olmaları lazım. Disiplinli bir şekilde bir işe konsantre olmaları, o işin hakkını vermeleri, o işi gerçekten iyi öğrenmelerini ve fark yaratmaları lazım. Yani para için değil de gerçekten fark yaratmak için. Kahve yapıyorsan sözünden bahsedilmeli, saç kesiyorsan senden bahsedilmeli, doktorluk yapıyorsan hayat kurtarman, pilotluk yapıyorsan ne bileyim her pilotun söylemediği iki cümle söyleyip o uçuş yapan insanlara solda ne olduğunu anlatırsan vay be bu pilot da işte şu ekstra, ya bir şey yaratman lazım ve bu bence inanılmaz kolay bir şey. Ama insanlar bunu seçmiyor. Seçmedikleri için de o 1000 kişilik, 10.000 kişilik kişilerin arasından sıyrılamıyorlar. Ve çok çabuk pes ediyorlar ve başarıya odaklanıyorlar, paraya odaklanıyorlar. Kısa bir süre sonra oraya ulaşamayınca da yön değiştiriyorlar. Ama yön değiştirmeyince, orada kalınca, disiplinli bir şekilde devam edince gerçek başarı geliyor. Bugün herhangi bir başarılı işletme, girişimci, sanatçı, sporcu Bu sandalyeye oturtup konuşursanız eğer, eminim bırakmak istediği çok zaman olmuştur. Ya da başarılı olacağına inanmadığı çok günler olmuştur. Ama devam ederse eğer bir şeye varır. O yüzden devamlılık diyorum yani. En buradaki kilit kelime devamlılık. Çok çabuk vazgeçiyorlar ve çok çabuk yön değiştiriyorlar. Ama bizim eski ustalarımız 40 sene, 50 sene aynı mesleği icra edip ustalık yapmışlar.
Aynı şeyi.
Sonra çırakları öğretmişler. 10 sene çıraklık yapmış, 10 sene çıraklık, 11. sene kendi usta demiş. Şimdi biz bir adama 3 ay çırak dersek 4. ay ben usta olmak istiyorum diyor.
Hadi artık.
O <laughs> dengeler biraz bozuldu. Yeni jenerasyonun bu hızlı hayatta biraz yavaşlayıp eski old school diyoruz ya, biraz öyle düşünmeye başlarsa başarı daha net bir şekilde gelebilir diyorum.
Harika konuştun yani.
Değer verip geldiğiniz için teşekkür ederim.
Rica ederiz. Burada ağırladığın için bu müthiş ortamda biz teşekkür ederiz.
Tanıştığıma memnun oldum size. Her zaman beklerim. Bugün dışında da gelin. Memnun oldum tanıştığıma.